Merhaba, bu videoyu aşırı kaygıları nedeniyle uyuyamayan ve geceleri uykudan uyanan hastalar için çekiyorum. Çok kaygılıyım. Geceleri başımı yastığa koyduğum zaman uykuya dalamıyorum. Sürekli aynı konuyu düşünüp duruyorum. Nasıl çözeceğim? Nasıl işin içinden çıkacağım? Bu kaygı ve endişeler beni uyutmuyor. Uykuya zoraki olarak dalsam bile gecenin bir saatinde ya da sabah çok erken aniden yataktan fırlıyorum. Gözümü açar açmaz yine aynı kaygı, yine aynı bunalım içerisindeyim. Kalbim o kadar çarpıyor ki sanki kalbimin çarpıntısını beynimde hissediyorum. Kulaklarıma vuruyor sanki çarpıntı hızı. Nefes alamıyorum, nefes açlığı çekiyorum. Sanki aldığım nefes yetmiyormuş gibi. Pencereleri açıyorum, kapıları açıyorum, evlere sığamıyorum doktor hanım. Evet, bu durum anksiyete bozukluğu olan hastalarda sıklıkla karşımıza çıkar. Kaygı, endişe bozukluğu. Peki bunlarla nasıl baş edeceğiz? Tedavisini bir önceki videoda anlattım. Nedenlerini de anlattım. Ancak bununla ilgili bazı baş etme stratejilerinden bahsetmek istiyorum. Önce içinde bulunduğunuz durumu netleştirmeniz gerekiyor. Gerçekten bu sorun çözülebilir bir sorun mu? Gerçekten çözülemeyecek bir sorun mu? Çünkü anksiyete bozukluğu olan hastalar sıklıkla karşılaşılan sorunlar için bile eyvah bittim, mahvoldum, bir daha bunun çözümü yok, bir daha düzelmeyecek, işlerim daha da kötüye gidecek ya da sınavdan kalacağım, okuldan kalacağım, okuldan atılacağım gibi hep felaket senaryoları yazarlar. Sanki sorun hiç çözülemeyecekmiş gibi görürler. Size tavsiyem öncelikle bu konusunda ehil birisine, yani kaygı duyduğunuz konuyla ilgili konusunda ehil birisine lütfen danışın. Aynı sorunu yaşayan onlarca insan var çevrenizde. Bu işle ilgili bir konuysa iş için güvendiğiniz kişiye danışın. Sağlıkla ilgili bir konuysa sağlık için güvendiğiniz bir konuya danışın. Çocuk yetiştirmekle ilgili bir konuysa bu konuyla ilgili birine danışın. Yani eğer uzmana gidemiyorsanız, psikiyatra gidemiyorsanız çevrenizde sorun çözmenize yardımcı olacak insanlar vardır. Bu size ne katar? Öncelikle o sorunun herkeste görülebilir olduğunu keşfedeceksiniz. Sadece sizin başınıza gelen bir problem olmadığını ve en azından bu sorunun masaya yatırılabilir, çözülebilir bir sorun olduğunu göreceksiniz. Bir diğer yöntem de bu aşırı kaygıyla baş edebilmek için geçmişte buna benzer bir sorun yaşadınız mı? Nasıl çözdünüz bu sorunu? O dönemde de eyvah çözemeyeceğim, eyvah bu işin içinden çıkamayacağım dediğiniz kaygılarınız, endişeleriniz olmuştur. Bunu nasıl çözdünüz? Nasıl üstesinden geldiniz? Eğer üstesinden gelebildiyseniz bugünkü konunun da üstesinden gelebilirsiniz. En azından bu size birazcık rahatlama sağlayacaktır. Bir diğer konu da bitti, mahvoldum, eyvah diyen ve kötü senaryolar yazan hastalar için senaryoyu felaketleştirelim. Evet, yanlış anlamadınız. Senaryoyu, en kötü senaryoyu yazdırıyorum hastaya.
En kötü ne olabilir? En kötü başına ne gelebilir? Sonunda ne olabilir? Bunu düşün. Yaşadığın sorunla ilgili bu en kötü ihtimalle ne olabilir? Düşündüğün zaman aslında işin çok da felaket olmadığını, en kötü felaket senaryosunun bile çözülebilir bir şey olduğunu göreceksin. Başka bir yöntem de bu kaygılı olduğun süreç bittiği zaman, yani bir ay sonra, 2 ay sonra, 6 ay sonra, bir yıl sonra nasıl bir halde olacaksın? Seni hayatta neler bekliyor? Bu kaygı gerçekten hayatını bu kadar meşgul edecek mi? Hayatında bu kadar yer alacak mı? Buna odaklan. Kişilerde şöyle bir inanç oluyor. Ben bu kaygıyı ne kadar düşünürsem o kadar baş edebilirim. Yani çok düşünmek çok baş etmekle orantılı değil. Öncelikle bundan vazgeçmek gerekiyor. Yani ne kadar düşünürsem o kadar baş ederim gibi düşünüyorlar. Hayır, böyle bir şey yok. Sağlıklı bir şekilde düşünme kavramı önemli. Ya da bilen bir kişiye danışma kavramı önemli. Aynı şeyi düşünmek kısır döngüden başka bir şey kazandırmayacak size. Hep çıkmaz yolda göreceksiniz. Hep çıkmaz yolda göreceksiniz. Hep aynı kavşaktan döneceksiniz ve çıkmaz yola gireceksiniz. O yüzden düşüncelerinize biraz ara verip 6 ay sonra, 1 yıl sonra ben nerede olacağım? Bu hayatımda ne kadar yer kaplayacak diye düşünün. Kaygıyla baş edemiyorsanız bir uzman desteği alın. İyi günler.